Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlere bu hatanın nasıl çözümü olur? Minecraft'taki Optifine dosya hatası. Mesela şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Şunu aşağı alamayız. Neyse. Google Optifine şuradan indiriyorum arkadaşlar. Şuradan Downloads. Ben 1.8 kullandığım için ve böyle iniyor arkadaşlar. WinRAR biçimiyle sakla. Aslında şöyle inmesi lazım. Şuradan hemen göstereyim arkadaşlar. Gelirse. Optifine görsellerden nasıl arkadaşlar size YouTube'dan göstereyim. YouTube Optifine mesela arkadaşlar şöyle şunun gibi arkadaşlar, işte şöyle böyle yüklenmiyor, WinRAR şekilde geliyor arkadaşlar. Eğer bunun çözümünü bilen varsa altta yorumda yazsın, konuşalım. İzlediğin için teşekkür ederim. Bye bye.